Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve ashabihi ecma'in. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Subhaneke la fehme lena illa ma fehhemtena inneke entel cevvazul kerim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhikna bis salihin. Rabbena atina fid dünya hasene ve fil ahireti hasene ve qina azaben nar. Rabbena iğfir li ve li valideyye ve lil mu'minine yevme yekumul hisab. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Aziz ve kıymetli dinleyiciler, kıymetli cemaatim, bugünkü konuşmamızda kehanet ve falcılıktan söz etmek istiyoruz. Tabi Kur'an-ı Kerim ve sünnette yeri olmayan, akıl ve ilim ile de açıklanamayan şeye biz hurafe diyoruz. İslamiyet geldiği günden itibaren hurafelerle mücadele etmiştir. Kehanet, falcılık İslam'ın mücadele ettiği başlıca hurafelerdendir. Kehanet demek gaybten haber vermek demektir. Bu işi yapanlara da kahin denilir. Meşhur bilginlerden İbn Esir, kahin gelecekte kainatta meydana gelecek olaylardan haber veren ve gizli olan şeyleri bildiğini iddia eden kimsedir. Falcılık da kehanet gibidir. İnsanın gelecekle ilgili bir takım söylemlerle aldatan bir durumdur falcı. Tabi insan tarihine baktığımız zaman her devirde ve her toplumda geleceğe ait olaylar hep merak edilmiştir.
Kehanet ve falcılık insanın bu merakını, bu arzusuna cevap vermek için ortaya çıktığını unutmamak gerekir. Araplar ezlam dedikleri yani fal oklarıyla, Fas ve Rumlar da tavla ve satranç oyunlarıyla remilleri yani nokta ve çizgileri, yıldızlardan bilgi alma gibi şeyleri hep birer kehanet aracı olarak kullanmışlardır. Geleceğin karanlıkları içinde saklanan mukadderatı görmeye insan zekasının yetmediği zamanlarda kişiler ve toplumlar için takdir edilmiş olan olayları öğrenmek maksadıyla bu şekilde aslı olmayan vasıtalara geçmişte de başvurulmuş, günümüzde de başvurulmaktadır. Yine bu konuda başka bir isim de arraftır. Arraf, çalınmış olan eşyayı veya yitiği yerini bildiğini iddia eden kimsedir arrafçılık. Bunlar tabii ki bu yollarla kendisine dünyada maddi çıkar elde etmek isteyen kimselerdir. Eğer bunlar gerçekten gelecekle ilgili bir bilgileri var ise, arraf çalınan şeylerin yerini biliyorsa, önce kendisine fayda sağlayan, kendisine yararlı olan şeyleri ortaya çıkarır, kimseye muhtaç olmaz, kimsenin ağız kokusunu çekmez, böyle şeylerle de uğraşmaz. Tabi bunu ancak akıl sahipleri bilir, bunu ancak düşünen insanlar bilir ama maalesef insanların bazen merakı, bazen gelecekle ilgili kaygıları insanları bu tür kişilere, bu tür dolandırıcı insanlara, bu tür Allah'ın lanetlediği kimselere götürebilmektedir maalesef. Bunun bir diğer şeyi de cahilliktir, cehalettir. Yine gaybı sadece Cenab-ı Allah bilir. Peygamberler dahi gayb konusunda pek fazla bilgiye sahip olmadığını unutmamak gerekir. Sadece Cenab-ı Allah'ın bazı kısıtlı konularda gelecekle ilgili peygamberlere kısa da olsa, az da olsa bilgi verebildiklerini görmekteyiz. Ve yine Kur'an-ı Kerim'e baktığımızda وَعِنْدَهُ مَفَاتِحَ الْغَيْبِ وَاِنَّهُ Allah'ın katındadır. مَفَاتِحُ الْغَيْبِ لَا يَعْلَمُهَا اِلَّا هُ. Gaybın anahtarı sadece Allah'a aittir. Sadece Allah katındadır. Onları ondan başkası bilemez. Bu kesindir. Gelecekle ilgili hiç kimse Ne iddia ederse etsin kesinlikle bir bilgiye sahip değildir. Söylediği şey bir tahminden ibarettir, bir yalandan ibaret olduğunu unutmamak gerekir. 100 şey tahmin eder, 100 şeyden birisi çıkarsa bak işte ben söyledim diyerek kendisine burada pay biçmeye çalışan insanlar maalesef toplumda mevcuttur. Ve yine başka bir ayet-i kerimede de ki göklerde ve yerde Allah'tan başka gaybı kimse bilmez. قُلْ لَا يَعْلَمُ مَنْ فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ الْغَيْبَ اِلَّا اللّٰهِ. Allah'tan başka gaybı bilen yoktur. Tabi bunlar birer şeytani davranışlardır. Bunlar şeytanın aldatmalardır. Bunlar şeytanın kandırmaları olduğunu da unutmamak gerekir. <clears throat> Yine ay ve güneşle ilgili bu bilgiler gayb bilgileri olmadığını bilmek lazım. Çünkü Kur'an-ı Kerim'de güneş ve ay bir hesaba göre hareket etmektedir buyurmuştur. Eşşemsu vel kameru bihusban. Rahman suresinde Cenab-ı Allah öyle buyuruyor. Güneş ve ay belli bir hesaba göre ne yapmıştır? Belli bir hesaba göre dönmektedir. Tabi güneşin ne zaman tutulacağı, gelecekle ilgili tabi bilimin söyledikleri tahminler olabilir. Hava durumu tahmini gibi. Bunlar bak adı da üstünde tahmin. Olabilir de olmayabilir de. Çünkü tabiatta her zaman bir yaratılış vardır. Cenab-ı Allah kulle şeyin fan, her an yaratma halindedir. Yani deistlerin dediği gibi veya diğer bazı din mensuplarının dediği gibi Cenab-ı Allah kainatı yaratıp bir kenara çekilmemiştir. Her an ve her dakika, her saniye yaratma halindedir. Her an bizi duymakta, işitmekte, bizimle ilgilenmektedir. Bizi başıboş bırakmaktadır. Sadece bizle değil, kainatın zerresine kadar her şey ile her an yaratma halinde olduğunu da unutmamak gerekir. Cenab-ı Allah'ın her an hay ve kayyum olduğunu, her an diri ve ayakta olduğunu unutmamak gerekir. Bu da gösteriyor ki gelecekle ilgili sadece bilgi Cenab-ı Allah'ın katındadır. Gaybın anahtarı Cenab-ı Allah'ın elindedir. Bu anlamda kahinlerin, falcıların, arrafların ve bu işle ilgilenen cincilerin söylemiş olduğu şeylere uymak, tabi olmak aynı zamanda bizi şirke kadar götürebilmektedir. Bu kadar tehlikeli bir davranıştır. Ve yine Kur'an-ı Kerim'e baktığımızda ey Muhammed de ki ben size Allah'ın hazineleri benim yanımdadır demiyorum. Ben gaybı da bilmem. Bakın bunu söyleyen kim? Bir peygamber. قُلْ لَا أَقُولُ لَكُمْ عِنْدِي خَزَائِنُ اللّٰهِ وَلَا أَعْلَمُ الْغَيْبِ. Peygamber Efendimiz alemlere rahmet olarak yaratılmış Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ben gaybı bilmem dediği halde bugün kimin haddine gayble ilgili, gelecekle ilgili bilgi vermek, gelecekle ilgili sanki hazineler onların elindeymiş gibi, sanki cinlerden veya başka varlıklardan bilgi alıyorlarmış gibi davranmak gerçekten sahtekarlıktır. Bu sahtekarlıkları daha önce de insanlar yapmışlardı. Bunlar sadece dünya hayatında bir takım geçim elde etme yollarıdır. Biraz para, biraz geçim için o adam bu işi profesyonelleştirmiş, bu işi kendisine geçim kaynağı haline getirip insanları aldatarak bu işi yapmaktadır. Bakın Cenab-ı Allah ayet-i kerimede peygamberin sözünü bize hatırlatıyor. قُلْ لَا أَقُولُ لَكُمْ عِنْدِي خَزَائِنُ اللّٰهِ. Ben size Allah'ın hazineleri bendedir demiyorum. وَلَا أَعْلَمُ الْغَيْبِ. Ben gaybı da bilmem. Ben bir melek de değilim. Ben sadece bana vahyolunanı uyarırım. Ben sadece Allah'tan aldığım emirleri, Cenab-ı Allah'tan aldığım ayetleri size tebliğ ediyorum diyen bir peygamberin ümmeti olarak bize düşen peygambere uymaktır. Bize düşen bu tür bilgilere sahip olduğunu söyleyen insanlardan uzak durmaktır. Bunların kendilerine faydası yok. Bunlar madem bu kadar çok bilgiyi biliyorlar, önce kendilerine bir fayda sağlasınlar. İnsanların eline, insanların emeklerine göz dikmesinler. Kendi işlerini, kendi paralarını kendi kazansınlar. Güya bunlar insanlara yardım ettiklerini sanıyorlar ki Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem başka bir ayet kerimesinde de ki ben kendi kendime Allah'ın dilediğinden başka ne bir menfaat elde etmeye ne de bir zararı önlemeye malik değilim. Yerin göğün sahibi Cenab-ı Allah'tır. Bizim başımıza ne gelirse Cenab-ı Allah'ın bilgisi dahilindedir. Cenab-ı Allah'ın bilgisi olmadan bir yaprak dahi yerinde kıpırdamaz. Dünya hayatında yaşadığımız şey birer imtihandır. Evet, bu imtihanda bize düşen elimizden geleni yapmaktır. Görevimizi yapmaktır. Biz Görevimizi yaparız. Biz Cenab-ı Allah'ın emir ve yasaklarına uygun bir şekilde hareket ederiz. Onun dışında takdir Allah'ındır. Onun dışında bilgi, sonuç Allah'a aittir. Biz sonucu takdir edemeyiz. Biz zaferi bilemeyiz. Zafer Allah katındadır. Biz sadece elimizden geleni Cenab-ı Allah'ın bize ilim olarak verdiği, bilgi olarak verdiği, akıl olarak verdiği şeyi kullanarak o bilgimizle, ilmimizle, aklımızla doğru olanı, doğru şeyi yapma gayreti içerisinde olup sonucu Cenab-ı Allah'a bırakırız. Ve burada da Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem de öyle buyuruyor. De ki ben kendi kendime Allah'ın dilediğinden başka ne bir menfaat elde etmeye ne de bir zararı önlemeye malik değilim. Bunu söyleyen bir peygamberdir. Bir peygamber ben Allah'ın dışında hiçbir şeye gücüm yetmez. Cenab-ı Allah benim hakkımda ne takdir etmişse o olur diyen bir peygamberin ümmetiyiz. Ve yine devam ediyor. Ben eğer gaybı bilseydim daha çok hayır yapardım ve kötülük denilen şey yanıma uğramazdım. Evet bakın, bir peygamber diyor ki ben gaybı bilmiş olsaydım kendime fayda sağlardım. Kendi kendime bir yarar sağlardım. Kimseye kötülük denilen bir şey başıma gelmemiş olurdu. Çünkü gelecekle ilgili bilgi bende olsaydı bunu yapardım. Kendi kendime bir menfaatim olurdu. Bunu diyen bir peygamber. Demek ki o insanlar nasıl insanlarmış ki peygambere bile verilmeyen bir şeyin kendilerine ait olduğunu, kendilerine verildiğini iddia ediyorlar. Ki bu iddia yalandır. Bu iddia sahtekarlıktır. Bu ikiyüzlülüktür. Bu münafıklıktır. Bu tür şeyleri söyleyen, yani gelecekle ilgili veya geçmişle alakalı size bilgi vermek isteyen insanlar yalancıdır, yalancıdır, sahtekardır, ikiyüzlüdür ve Cenab-ı Allah'ın emir ve yasaklarına aykırı hareket eden münafıklar olduğunu unutmamak gerekir. Ve yine Peygamber Efendimiz devam ediyor ayet-i kerimede Cenab-ı Allah'ın deyimiyle, ben inanacak bir kavme müjde veren ve onları uyaran bir peygamberden başka biri değilim. Bakın burada Allah Resulü ben bir uyarıcıyım diyor. Ben inanmak isteyen, inanan bir kavme müjdeci olarak gönderildim. Eğer iman ederlerse yarın ahirette cennete giderler. İnkar ederlerse inkarları kendilerini cehenneme götürür, isyanları kendilerini cehenneme götürür buyuruyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Ve bu anlamda da Peygamberimiz kendisini Gaybı bildiğini söyleyenleri, daha doğrusu bilmesi gerektiğine inananları daima uyarmış ve gaybı kendisi dahi bilmediğini bizlere söylemiştir. Hatta bu konuda kıyametin ne zaman kopacağı ile ilgili Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme birçok soru gelmiştir ve bu soruyu yanıtlayan da Cenab-ı Allah'tır. Ey Peygamber, sana kıyametin ne zaman kopacağını söylüyorlar. Sanki bu konuda senin bir bilgin varmış gibi sana soruyorlar. Kıyametin kopuşu sadece Allah'ın katındadır diye Cenab-ı Allah bu şekilde cevap veriyor. Ey Peygamber, sen dahil kimse gelecek hakkında hiçbir bilgiye sahip değilsiniz, bilemezsiniz. Bu anlamda da Kur'an-ı Kerim'de birçok ayetin olduğunu ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de yine gelecekle ilgili bir bilgiye hiç kimsenin sahip olmayacağını bize bildirmiştir. O halde bize düşen bu tür iddialarda bulunan insanlara uymamaktır. Onların peşine gitmemektir. Bu aynı zamanda bizim imanımıza da zarar verir. Bizim Cenab-ı Allah'a olan güvenimize, inancımıza, imanımıza ve Cenab-ı Allah'a olan bağlılığımıza zarar verir. Güya o insanlar, yani o insanlar sanki Cenab-ı Allah'tan bir bilgi arıyorlarmış gibi, bir bilgi koparıyorlarmış gibi bir izlenime sahiptirler. Halbuki ne kendilerine bir faydaları dokunur ne de onlara giden insanlara bir faydaları dokunacağını, dokunmayacağını Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bize bildirmektedir. Ve yine bir hadis-i şerifte Allah Resulü men eta kahinen, kim kahine ev arrafen veya arrafa, arraf neydi? Yitiğin veya çalınan malın yerini haber veren, adamın bir bileziği kaybolmuş, bir şey kaybolmuş, arrafa gidiyor. O güya o kaybolan şeyi buluyor ve Allah Resulü uyarıyor. Kim kahine giderse veya böyle bir durumda arrafa giderse veya sihirbaza gider ve onun söylediğine inanırsa, bakın burası önemli. Ona gittin ve onun söylediğine inanırsa o kimse Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme indirileni inkar etmiş olur. Yani dinden çıkmış olur. Bu kadar ağır bir söz, bu kadar ağır bir davranış yapmış olur. Yani oraya gitmek bu kadar basit bir şey değildir. Eğlence olsun diye değildir. Yani hani diyorlar ya, fala bakma, fala inanma, falsız kalma. Hayır, bu böyle bir şey değildir. Ne fala inanırsın ne de fala baktırırsın. Bu ileride bizi tehlikeye sokacak bir davranıştır. Hatta bazen ona inandığın zaman gerçekten olacağına kanaat getirirsen o zaman ne buyuruyor Allah Resulü? Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemi indirileni inkar etmiş olur buyuruyor.
Ve yine başka bir hadis-i şerifte kim <clears throat> arrafa bir şey sorar da ondan bir şey sorar, onun verdiği haber doğrularsa o kimsenin 40 gün namazı kabul olmaz. Yani bu süre içerisinde ölürse belki de gayrimüslim olarak ölme ihtimali var. Cenab-ı Allah bizleri bu tür davranışlardan muhafaza eylesin. Bu tür insanlardan korusun. Bu tür insanlara gitmeyenlerden eylesin. Cenab-ı Allah ne bir falcıya, ne bir arrafa, ne bir kahine, ne de başka birisine bizleri gidenlerden eylemesin. Cenab-ı Allah bizi yaratandır, bizi yoktan var edendir. Her şeyimiz ona bağlıdır. Ondan başka ilah olmadığını ve gelecekle ilgili sadece onun bilgi sahibi olduğunu unutmamak lazım. Amin. Ve selamun alel murselin ve selametun alel hazirin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.